Toplama kampı müze olana kadar hepimiz insanlık adına, basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü adına mücadele etmeye sonuna kadar devam edeceğiz. Üç ay yattık. Bundan şikayet edecek değiliz.
Fikir şuradan çıktı. Bana geldiğimden beri soruyorlardı yani cezaevi koşullarını. Özellikle Deniz Yücel orada kaldığı için ben geldiğimde çok popülerdi Silivri konusu. Deniz Yücel içeriden yazılar yolluyordu, şemalar yolluyordu, anlatmaya çalışıyordu. Ben de elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyordum. Açıkçası ben içlerinde en şanslılardan biriyim, en kısa süre kalanlardan biriyim. Anayasa Mahkemesi'nin kararı sayesinde. Ama doğrusu her çıkan, içeriden çıkan herkesin dile getirdiği gibi her çıkan buruk çıkıyor ve geride kalanlara verdiği bir söz oluyor. Yani sizi unutturmayacağız diye. Bu da benim unutturmamak için yapabileceğim şeylerin asgarisi. Burada e, Alman politikacıları, siyasetçileri, e, gazetecileri sürekli Türkiye ile ilgilenmeleri, Türkiye'deki meslektaşlarına sahip çıkmaları yönünde e, cesaretlendirmeye çalışıyordum. Partililere söylüyorum, yani bakın Türkiye'de parlamenterler, meclis üyeleri, e, meslektaşlarınız hapiste, onları ziyaret etmeniz lazım. E, gazetecilere söylüyordum ya bir mesleki dayanışma göstermemiz lazım. Gidin Silivri'ye ziyaret edin, eğer kapılar açılmazsa aileleriyle buluşun, bir, bir dayanışma sergileyin diye. E, bu giderek zorlaştı tabii günümüz koşullarında ve Deniz Yücel bırakıldıktan sonra da daha ilgi azaldı Alman kamuoyunda. Bunun üzerine dedim ki siz Silivri'ye gidemiyorsanız ben size Silivri'yi getireyim o zaman. Ve proje aslında böyle doğdu. Ee, dedik ki bu bir insan hakları projesi olsun. Dünya, Türkiye'nin en büyük, dünyanın en büyük gazeteci cezaevini görsün. Onun e, bir defa fiziki koşullarını görsün. O yüzden hücreyi birebir ölçülecekçe inşa edelim. Bu benim kaldığım hücre değil ama tipik bir hücre. Birçok meslektaşımın kaldığı tipik bir hücre. E, ölçüleri itibariyle içindeki eşyaları kabaca yerleştirdik. Ve e, istedik ki gelen e, hissedebilsin yani kapatılma duygusunun ne olduğunu, tecritin ne olduğunu. E, çok Gorki Tiyatrosu sahiplendi projeyi. Onun çok yaratıcı küratörleriyle çok uzun süreler çalıştık. Aslında güzel bir formatı var. Yani e, içeri ben sizi sokmaya çalışayım e, anlatarak. İçeri girdiğinizde bir polis sorgu odası gibi e, her taraf ayna. Siz sadece kendinizi görüyorsunuz ama dışarıdan herkes sizi görebiliyor, yani e, izleyebiliyor sizi. Dolayısıyla o sürekli büyük biraderin sizi gözlediği duygusunu vermeye gayret ettik. Aynı zamanda da o ayna ışıklarla birlikte çoğaltıyor ve yüzlerce hücre haline geliyor. Böylece de yani Türkiye'de her gün yenisi eklenen cezaevlerini ve hücreleri duygusunu vermeye çalıştık ve içeri girenler gerçekten o şeyi alıyorlar, o hissi, orada kapatılmayı.
Ve tabii şunu da anlatıyoruz, yani burada kapatılmak kendi başına bir işkence ama daha fa-, daha fenası burada ne kadar kalacağınızı bilmemeniz. Yani bu bir yıl olabilir, üç yıl olabilir, dört yıl hiç hakim yüzü görmeden orada kalanlar var. Dolayısıyla biraz e, Türkiye'deki koşulları anlatmak istedik ama sadece bu değil. E, yani şunu da istemedim, gidip insanlar vah vah yazık burada bu nasıl yaşıyorlar demesin. Yani bir Madame, Madame Tussauds Müzesi olmasın bu. Bir siyasi mezarlık değil orası çünkü. Tersine oranın aslında nasıl bir atölye olduğunu, nasıl bir e, yaratıcı insanın, düşünen insanın onu nasıl bir düşünce kürsüsüne çevirebildiğini, bir mikrofona dönüştürebildiğini, bir atölyeye çevirebildiğini gösterelim istedik. Hemen yanına bir müze kurduk. O müzede de Küçük Şeyler Müzesi adı. Ee, aslında e, çok basit bir fikirden yola çıkıyoruz. Ee, yaratıcı insan oradaki yasaklarla nasıl baş etti? Bunun içinde e, Tuncay Özkan'ın çaydan e, çiçek yetiştirmesinden tut, Selahattin Demirtaş'ın telefonda eşine mırıldadığı e, türküyle e, Cumhurbaşkanlığı kampanyası yapmasına ya da Osman Kavala'nın e, salyangozlarının İngiltere'de operaya dönüşmesinden Zehra Doğan'ın annesinin yolladığı e, tişörtlerin üzerine yazdığı, yaptığı resimleri dışarıda, resimlerle dışarıda sergi açmasına kadar Grup Yorum'un e, tıraş bıçaklarının kafalarını kesip onlardan panflüt yaratmasına kadar birçok çok heyecan verici e, deha ürünü var bence. Ve ilk iki gün oldu açılalı. İki gün boyunca sadece basını açabildik. Halka kapalı maalesef korona yüzünden ama e, yirmi otuz kadar Alman gazeteci gezdi. Hepsinin e, müthiş etkilendiklerini gördüm. Ona çok sevindim. Çünkü bizler için biraz sıradanlaştı bu tür şeyler ama tabii dünya gözünde bu bir direnç hikayesi. Bu aslında insanların hapsedilebileceği ama fikirlerin, yaratıcılığın hapsedilemeyeceğinin göstergesi. Niyetimiz şu, burada bir beş altı ay kalacak sergi, sonra umarım Nisan'dan itibaren e, açılacak halka. Sadece halka değil tabii, politikacılara da ve açıkçası şu andaki yeri e, Merkel'in evine birkaç yüz metre mesafede. Merkel'in e, evinden çıksa e, sekiz on adımla gelebileceği bir mesafede. Diliyorum ki Alman Cumhurbaşkanı ya da Başbakanı da ziyaret eder ve Erdoğan'ın onlara anlattığından farklı bir Türkiye manzarasını biz gösterme şansı buluruz.
Sonra da sergimizi toplayıp bir tırın, <laughs> tır diyorum çünkü benim için tırlar kıymetli biliyorsun, bir tırın sırtına yükleyip e, önce Almanya'da sonra Avrupa'da turneye çıkarmak istiyoruz. Böylece Türkiye'de nelerin yaşandığını ve o yaşananlara rağmen insanların nasıl büyük bir dirençle demokrasiyi sahiplendiğini bütün dünya görsün istiyoruz. Silivri'deki yoldaşlar veya Türkiye cezaevindekiler ve aileleri bilsinler ki hiç unutmadık, hiç unutmayacağız ve sonuna kadar herkes, bütün düşünce suçluları serbest kalana kadar ve asıl suçlular içeri girene kadar ve asıl bir gün Silivri Cezaevi gerçekten müze olana kadar bu mücadele sürecek.